İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü farklı ilçelerde çalınan kırk otomobili Yediemin Otoparkı'na çekti. Çalınan araçlar havadan görüntülenirken plaka tespiti yapılarak sahiplerine geri verilecek.
Çalışmayırım, öyle de yok öyle de daha çalışmayırım.
İl Emniyet Müdürlüğü İstanbul'un farklı ilçelerinde çalınan otomobilleri Ataşehir Yediemin Otoparkı'nda sergiledi. Çalınan kırk araç polis ekipleri tarafından kriminal incelemelerin ardından plaka tespiti yapılarak sahiplerine teslim edilecek.